Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir lavantadan doğal bir tonik yapacağız arkadaşlar. Hem mis gibi kokacak, hem canlandıracak, hem parlaklık verecek, hem besleyecek, nemlendirecek. Faydaları saymakla bitmez. Yapımı çok basit ama kullanımı, etkisi ve faydaları çok fazla arkadaşlar. Bunun için gerekli olan malzememiz çok basit. Lavantamız ve bir bardak suyumuz. Lavanta suyumuzu hazırlamak için ise bir tane de tenceremiz lazım. Şöyle lavantalarımızı görüyorsunuz. Şöyle taze tazeleri de var, mor mor. Böyle hafif kurumuşları da var. Ben ikisinden karışık olarak kullanacağım. Ayıklaması yapması çok basit. Ben dalından bu şekilde kopardım. Şöyle bir tanesini seçeyim arada. Lavanta. Bu lavantalarımızı bu şekilde elimizle güzelce ayıklayabiliyoruz. Zaten hemen ayıklanıyor. Gördüğünüz gibi. Bütün lavantalarımızı bu şekilde ayıklayalım. Çünkü sapları bize lazım değil, sadece tomurcuklarını kullanacağız. Evet arkadaşlar, lavantalarımı ayıkladım. Burada bir çorba kaşığı kadar lavantam var. Bu lavantamı direkt tenceremin içine böylece koyuyorum. Daha sonra da içine bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. Direkt bunun kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Kaynarken kapağının kapalı olması çok önemli. Kaynayana kadar, yani ocaktan alana kadar kapağını açmıyoruz kesinlikle. Bu en önemli püf noktalarından bir tanesi. Şimdi kaynamaya koyalım. Şimdi lavantalarımızı kaynamaya koydum. Şimdi bunlar kaynayana kadar ve kaynadıktan sonra, yani böyle fokur fokur ettikten sonra 2 dakika daha kaynatıp sonra altını kapatın. Ama hiçbir şekilde ağzını açmayın. Sürekli kapağı kapalı olsun. Evet arkadaşlar, lavantamız kaynadı. Ben sadece sizlere rengini göstermek amacıyla kapağını açtım. Şu an kokusuna inanamazsınız. Buram buram lavanta kokuyor. Şimdi ben bunun kapağını tekrardan kapatacağım ve soğuyana kadar kesinlikle kapağını açmayın. Kapağını açmamanız en büyük püf noktasıdır. Eğer zamanınız varsa lavantayı kapağını açmadan bir gün boyunca bu şekilde tenceresinde bekletin. Evet arkadaşlar, lavantalarımızı kaynatmıştık ve bir gün boyunca hiç kapağını açmadan beklettik. Şu an kapağını açtım ve ben buram buram lavanta kokuyor, mis gibi kokuyor. Şimdi ben size şöyle göstereyim. Altına bir kap koydum. Üstüne de ince delikli bir süzgeç veya bez koyabilirsiniz. Daha sonra lavantalarımızı bu şekilde süzüyoruz.
Bu lavanta posalarını atmayıp isterseniz yüzünüze böyle peeling şeklinde dairesel şekillerde kullanabilirsiniz. Şöyle suyumuzu gösterelim. Rengini görüyor musunuz? Gerçek, doğal, hiçbir katkısı olmayan lavanta suyu. Bunu böyle boş bitmiş şişeleriniz varsa bunların içine doldurun. Evet arkadaşlar, ben doldurdum. Şöyle kapağını da kapattım. Bu şekilde püskürterek kullanabilirsiniz. Rengini görüyor musunuz? Rengi bu şekilde. Hani o gördüğümüz, aldığımız mor renkte olanlar olmayacak. Çünkü onların içinde hep boya var, hep katkı maddesi var. Şu an bile sıktığım zaman bile şu an buralar lavanta koktu. Geri kalanını da başka böyle şişeye koyacağım. Böyle şişelerde kullanabilirsiniz. Bunun biraz lavanta suyunun biraz faydalarından bahsetmek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, biraz da lavanta suyumuzun faydalarından bahsetmek istiyorum sizlere. Böyle lavanta suyu her cilt tipine uygundur. Cildinizi nemli tutar, canlılık verir, parlaklık verir. Böyle bütün vücudunuza uygulayabilirsiniz. Vücudunuzun hep nemli kalmasını sağlayacaktır. Eğer saç dökülme sorunlarınız varsa saç diplerine bol bol sıkabilirsiniz. Saçlarınıza parlaklık vermesi için saçlarınızın üstüne sıkabilirsiniz. Aynı zamanda doğal bir parfümdür. Vücudunuzun teninize sıktığınız zaman hem teninizi nemlendirir, canlandırır hem de o güzel lavanta kokusunu her daim hissedersiniz. Cildinizi pürüzsüzleştirir, yüzünüze püskürtebilirsiniz veya bir pamuk yardımıyla makyajlardan sonra özellikle veya gün içerisinde yüzünüzü temizleyebilirsiniz. Yüzünüze maske uyguladıktan sonra, maskenizi temizledikten sonra tekrar yüzünüze sürebilirsiniz. Hem cildinizi pürüzsüzleştirir, cildinizi korur. Güneşlerden sonra cildinize uygulayabilirsiniz. Çok faydalı bir su. Herkesin yapıp denemesini tavsiye ediyorum. Kendiniz yapıyorsunuz. Dışarıdan aldığımız toniklerde hep mor renkli oluyorlar. Lavanta görünümü olsun diye. Bunlara hiç aldanmayın. Evde kendiniz yapın. Yapımı çok basit ama faydaları saymak da bitmiyor. Herkesin deneyip yapmasını tavsiye ediyorum. Umarım sizler de benim paylaşımlarımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bana destek olmak amacıyla abone olup beğeni koyarsanız çok mutlu edersiniz beni. İnşallah bir dahaki videolarla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.